Evet, sonunda geldi Resident Evil dokuz arkadaşlar, duyuruldu resmi olarak ve ilk fragmanı yayınlandı. Dün gece saatlerinde Summer Game Fest etkinliği vardı ve ben bu etkinliği de sevgili dostlar canlı yayında izledim. Kick yayınımda izledim ve ilk tepkim, ilk şok olduğum ve ilk hayatımda yaşadığım en büyük ters köşeyi yaşadım arkadaşlar. Bugün bu videoda hem oyunla ilgili bilgiler vereceğim hem de fragman yayınlandığı esnadaki ilk tepkilerimi göreceksiniz sevgili dostlar. Bu arada canlı yayında yaptığım tepkide arkadaşlar biraz argo, biraz Biraz değil, bayağı fazla. Bayağı bir küfür argo var arkadaşlar. O yüzden şimdiden kusura bakmayın çünkü hayatımda yaşadığım en büyük ters köşeyi yaşadım. Görünce siz de bana hak vereceksiniz arkadaşlar. O yüzden şimdiden kusura bakmayın ve bu canlı yayında acayip şeyler yaşadık. Bu arada bu tepki görüntülerinden sonra arkadaşlar sizlere oyunla ilgili bilgiler vereceğim. O yüzden bu video sevgili dostlar Resident Evil dokuzu bekliyorsanız bomba bir like bekliyorum. Yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum. Videoyu lütfen başından sonuna kadar izleyip sizlere çok önemli şeyler anlatacağım. Resident Evil serisinden ve dokuzuncu oyunla ilgili bilgiler, gizli bilgiler var, enteresan bilgiler var. Bunlardan bahsedeceğim. O zaman nasıl bir tepki vermişim? Dün geceye gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi sona bir şey sakın. Sona bir kartınız olsun artık. Lütfen. Hadi.
twenty twenty-six marks the thirtieth anniversary of a legendary video game franchise that I think we all know very well.
Resident Evil. Evet.
Please check this out.
Geldi, geldi. otuz yıllık seri diyor. Evet. Geldi arkadaşlar. otuz yıllık seri diyor. Seneye otuzuncu yılını kutlayacak. R P D, R P D, R P D. Yes, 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 yes. İşte bu, işte bu, işte bu. Resident Evil üç haritası. Evet, evet, evet. Hadi oğlum. Leon, Leon, kesin Leon bu. Dur. Korkutma. Çok korkuyorum.
Happy birthday.
otuzuncu yılın kutlu olsun. Teşekkür ederim.
And to celebrate early, a special message from Takeuchi-san.
Belliydi, belliydi, belliydi. Aç sesi. Benden aç.
マギーさん、ありがとうございます。カプコン竹内です。
Takushi abim. Bokunu yiyeyim.
皆様のおかげで バイオハザードも さんじゅっしゅうねんを迎えることができました。
Yıllardır bu adam burada. Evet biliyorum. Ay.
ありがとうございます。
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
さて、お待たせしているバイオハザードの最新作なんですが、もう少しだけ、瞬きするぐらいの間だけお待ちいただけれ ばと思います。
Evet bekliyoruz. Evet, evet. Beklediğimiz oyun. Aynen. Reis, reis sal reis.
それでは、これからもバイオハザードシリーズよろし くお願いいた します。
<sighs> Teşekkürler. Her zaman destek veririz abi.
ありがとうございました。
otuz yaşında, ben de otuz yaşındayım abi orada. Ver. E? Hadi.
I need a glass of wine too. All right. Thank you, Takeuchi-san, for that very special message. We cannot wait for when the time is right to share more leading into the anniversary of Resident Evil. Now it is time for the next big update for a beloved franchise.
Abi siz ciddi misiniz amına koyayım? Abi siz ciddi misiniz abi? Abi adam zamanı gelince paylaşacağız dedi. Ya sizin amınıza koyayım. Orospu çocukları dedi. Ya ananı sikeyim.
Ya bu ne oğlum ya? Capcom amına koyayım senin Capcom senin gibi firmanın. Abi sonra ne sürpriz abi, yapma gözünü seveyim ya. Abi sonda sürpriz çıksın, götümü kameraya dayayacağım. İsteyen istediği gibi algılasın.
All right, well, we're almost done here, but we do have one final very special global game announcement to share with all of you who've been waiting.
Son. Eyvah eyvah. Arkadaşlar.
Today, we've showcased a lot of projects from teams around the world at Summer Game Fest.
Ya yine şov yapma hadi ya. Al sana Resident Evil amına koyayım. Ne bu? Üf, bok gibi bir sunum arkadaşlar. Hiç beğenmedim yani. Yok bitti, Resident Evil diye bir şey yok. Ne, neyse artık onu sevineceğiz falan yani. Ne bu? Alan Wake mi lan bu? Yo. Matrix. Arkadaşlar bu R dörtteki karıya benzemiyor mu?
Grace.
Yok.
Grace.
Değil değil.
Grace Ashcroft.
Uh, yes?
My office.
Oh, um, uh, coming.
Bu ne oğlum ya? Bir anda Leon çıkması yok mu? R Engine gibi bu arada, evet arkadaşlar. Grafik motoru R Engine gibi bu arada.
If this is about the report you asked for yesterday, it'll be ready in three.
Çok benziyor grafik grafik kalitesi.
No, no, two days, tops.
Put a hold on that for now. We found another body. One that exhibits the same pathology as the others we've been investigating.
Ama değil ya. F B I, M F B I ne alaka ama.
Now, I need a good technical analyst on this.
Okay.
I need your eyes on the crime scene.
Ama saçlar harbiden R Engine ya.
The Renwood Hotel.
Bu ne lan?
I know that's where your mother was murdered.
Bir korku oyunu bu. Bir korku oyunu bu. Yep.
Alyssa died eight years ago. Perhaps it's time for you to face the past.
R dokuz olamaz.
Grace.
Beyler. Yok ya, R dokuz bu karakter öyle bir karakter değil yani.
What is this?
Böyle bitmez herhalde.
Bir korku oyunu arkadaşlar ve heyecanlanmaya başladım. Evil Within üç olabilir mi? Yok.
I know now that you're the one that I've been searching for. The special one. The chosen one. Miss Ashcroft.
Bu ne oğlum?
Investigating all these strange deaths, huh?
Yok.
We need to keep our voices down.
Have you seen the same shit I've seen?
Please know that you are my hope.
Everyone's gone.
Ananı avradını sikeyim. Ha siktir. Ha siktir. R P D. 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 Ananı, ananı sikeyim. Şaka mı bu? Şaka mı bu? Bu şaka mı? Bu şaka mı amına koyayım? Ha! Şubat'ta siktir. Ha siktir. Ha siktir.
There you have it, Resident Evil Requiem.
Ha siktir. Ha siktir.
And it will be playable to fans this August at Gamescom, where we'll also be hosting Opening Night Live on Tuesday, August nineteenth. Resident Evil Requiem marks a bold shift for the franchise, both in tone and gameplay, and today's reveal isn't just about survival horror.
Ha siktir. Amına koyayım, bu ne?
Expect high-stakes cinematic action too, with much more to share soon leading up to its launch on February twenty-seventh, twenty twenty-six. Amazing. <laughs> Thank you, Capcom. That was an amazing announcement. Glad
Ses arkadaşlar, R P D'yi gördük. Bir dakika. Bir dakika dedim, bu oğlum R Engine dedim lan. Bildiğin R Engine grafik motoru, saçlardan anladım. Saçlardan anladım beyler. What the fuck? Burası Raccoon City mi? Ananı s- Burası Raccoon City. Burası yıkılmış Raccoon City. What the fuck? Buraya füze atmışlardı lan. Nükleer bomba atmışlardı buraya. O siktir. Evet.
Have you seen the same shit I've seen?
Bu Leon'un sesi mi acaba? Chris'in sesi mi?
Everyone's
Abi what the fuck? What the fuck? R P D D'si yok, P yamulmuş lan.
gone.
Holy shit. Heykel, ab- heykel ablam da gitmiş. Abi çok duygulandım. Çok mantıklı bir konsept. Çok mantıklı. Evet, genel tepkim bu şekildeydi sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi hayatımda yaşadığım en büyük ters köşeyi yaşadım. İlk önce dediler ki zamanı geldiğinde paylaşacağız. Abi sonra yarım saat sonra etkinlik sonunda Resident Evil dokuzu gösterdiler. Ne? Falan oldum böyle. Baya baya böyle bir göt olma yok yani. Gerçekten arkadaşlar acayip şeyler yaşadık. Çok güzeldi. Şimdi arkadaşlar Resident Evil dokuz ile ilgili ilk bilgileri gelin hemen şöyle bir bakalım. Evet, fragmanda da gördüğünüz gibi Raccoon City Police Department arkadaşlar. Resident Evil ikideki ve Resident Evil üçteki bu efsanevi polis istasyonunun çöküşü arkadaşlar. Daha doğrusu bütün Raccoon şehrinin, Raccoon City'nin yok oluşunu görüyorsunuz ve konuyu da burada alacak arkadaşlar. Yani burada gezilen mekanlardan bir tanesi olacak. Ana tema burası değil bu arada. Sadece burayı böyle bir gösterdiler. Yani Raccoon şehrine de geri döneceğiz arkadaşlar. Yeni karakterlerle bu arada. Bakın burası bu şekilde iç mekanlar, hatta şurası. Bakın abi burayı da görüyorsunuz. Polis istasyonunun içini görüyorsunuz. Burada hala daktilomuz var, bilgisayarımız var, kütüphaneye giden yollarımız var. Ya çok çok güzel arkadaşlar. Çok mantıklı bir konsept gerçekten. O yüzden de çok çok heyecanlıyım Raccoon şehrine geri dönmeye. Gerçekten de çok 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 hype yapmış durumdayım. Ve evet arkadaşlar, bu da yeni karakterimiz. Ana karakterlerden bir tanesi. Bu arada edindiğim bilgiye göre Leon S. Kennedy arkadaşlar yine oyunun ana karakteri olacak. Hatta oyunun çoğunluğuyla onu oynayacağız. Ama burada niye bunu gösteriyorlar? Yani Grace Ashcroft'u niye gösteriyorlar? Çünkü arkadaşlar Capcom biraz ters köşe yapacak burada da. İlerleyen zamanlarda, ilerleyen günlerde oyunla ilgili yeni bilgiler paylaşıldığı zaman, yeni videolar paylaşıldığı zaman Leon'u göreceğiz. Buradaki muhabbet de şu arkadaşlar. Bu kız Ethan'ın kızı değil arkadaşlar. Onu bir geçiyoruz şimdi. Ethan hikayesi bitti. Şu an başka bir hikayeden devam edecek oyun. Onu da belirtelim. Bu kız arkadaşlar Alyssa Ashcroft'un kızı oluyor. Alyssa Ashcroft da kim oluyor? Bu oyun Resident Evil Outbreak ve Resident Evil Outbreak File iki bilmeyenler için bu Resident Evil serisinin spin-off oyunlarından bir tanesi arkadaşlar. Multiplayer oynanan veya tek başına yapay zeka ile oynadığınız, şehirden kaçış yaptığınız bir oyun. dört beş kişiyi seçiyorsunuz arkadaşlar. O şekilde hayatta kalma mücadelesi veriyorsunuz. Çok güzel oyundur bu arada. Ben File ikiyi daha çok seviyorum. Outbreak bir de güzel ama File iki da çok güzel oyundur. Evet, Alyssa Ashcroft bu arkadaşlar. Bu kadının kızını oynayacağız Resident Evil dokuzda belli sekanslarda. Onu belirtelim ve gerçekten de çok heyecanlıyım. Eski karakterlere geri dönüyoruz. Ben ne alaka demiştim ama sonradan çok mantıklı oldu. Çünkü zamanında arkadaşlar Resident Evil yedide de bir kağıt parçası vardı. Şu an ekranda görüyorsunuz. F B I çalışanı Alyssa Ashcroft'un arkadaşlar bazı araştırmaların dokümanlarını görüyordunuz. Resident Evil dokuzda vardı. Hatta ben bununla ilgili bir gizem videosu çekmiştim. Orada da olması lazım. Ee, ismi geçiyordu çünkü gerçekten arkadaşlar. Ve oradan buraya geri dönüşü gerçekleştirecek. O yüzden çok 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 heyecanlıyım bu konuda. Şimdi size trailer'daki arkadaşlar bir sekansı göstereceğim. Birçok insan bunu bilmiyor bu arada, onu da söyleyeyim.
Where your mother was murdered.
Bakın şimdi burayı dikkatli izleyin. Bakın bu kadın arkadaşlar o Alyssa Ashcroft, görüyorsunuz. Hemen şuradan anlayabilirsiniz. Bakın. Bakın kırmızı ceketi var arkadaşlar. Size gösterdiğim o Alyssa Ashcroft'un kırmızı ceketi bu oyunda da mevcut. Yani kendisinin flashback'lerini göreceğiz arkadaşlar. Geriye dönüşlerine bakacağız. Böyle rüya sekansları vesaire olacak. Bakın bu şekilde bir yerlerden kaçıyorsun vesaire. Ee, böyle eski oyunlardan olan karakterleri bu şekilde canlandıracağız. Bu bilgiyi de sizlere vereyim arkadaşlar. Dediğim gibi oyun abi Leon'un üzerinden geçecek ama belli sekanslarda bu kızı oynayacağız. Capcom biraz şaşırtmak istiyor arkadaşlar Capcom biraz bu konuda oyuncular hani Leon yok mu? Nasıl Leon olmaz? R P D falan var. Raccoon şehrine geri dönüyoruz. Abi Leon'suz olmaz. Leon'suz olmaz. Ve bu arada bilgilerden bir tanesi arkadaşlar oyunun omuz kamerası yani T P S olacağı yönünde ki Leon'la oynayacaksak F P S olmaması lazım sevgili dostlar. Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ee, bu şekilde F B I olarak arkadaşlar investigate edeceğiz Raccoon şehrine.
Perhaps it's time for you to face the past.
Bakın Raccoon şehrindeki bazı mekanların evlerine gireceğiz muhtemelen. Çok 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 heyecanlıyım. Çok merak ediyorum ya.
Grace.
Gerçekten çok çok güzel duruyor arkadaşlar. Raccoon şehrine geri dönmek çok heyecan verici olacak. Trailer bu şekildeydi. Edindiğim bilgiler bu şekildeydi. yirmi yedi Şubat iki bin yirmi altıda çıkacak arkadaşlar. Ve altı yedi ay sonra çıkacak oyun. İnanılmaz olay. Capcom'un bu halini çok seviyorum. Adamlar bitene kadar duyurmuyor oyunu. Bittiği zaman işte bug'ları temiz-, temizleyecekler. Ondan sonracıma yeni görüntüler için işte biraz bekletecekler bizi falan. Çok güzel olacak. Bu arada Gamescom etkinliğinde de arkadaşlar Ağustos'un on dokuzunda olması lazım. Resident Evil dokuz ile ilgili oynanış görüntüleri göreceğiz. Bir ay sonra neredeyse arkadaşlar. iki ay sonra diyelim. iki ay sonra onunla ilgili de video gelecek arkadaşlar. Onu da belirtelim. Buydu. Hem tepki verdim, hem tepkimi sizlere göstermek istedim, hem de oyunla ilgili edindiğimiz bilgileri sizlere söylemek istedim. Arkadaşlar bu videoyu sizlerden Resident Evil fanları büyük beğenilerinizi bekliyorum. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Aboneliklerinizi bekliyorum. Kanala ilk defa geldiyseniz daha fazla bu tarz videolar için kaçırmayın ve zile basın. Unutmayın, bildirim çok önemli. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Resident Evil dokuz geri dönüyor. Ben de geri dönüyorum. Zaten geri dönmüşüm de. Hoşçakalın.